Siz, sizinle diyalog nasıl buralara gidiyor?
Bunun iftiraları üstünden gidiyor.
Sizin size ne iftira attı o? Ben anlamadım, size ne iftira attı?
Ha.
Ağlama.
Yani Mehmet Soytekin de işbirliği yaptı, yerine getiriyor beni. Evet.
Öyle duruyor.
Hayır, ben kesinlikle kabul etmiyorum.
Öyle duruyor.
Hayır.
Yani siz eğer dağın başında eğer birinin
N- nasıl?
Taksi söylesene kızım.
sesini duyup Mehmet Soytekin'i arıyorsanız, kendi karınızı, kızınızı, akrabanız Aysel'i aramak yerine.
Söyle oğlum. Oğlum söylesene.
Ben zaten jandarma evimi yandan aldım, çıkardım yukarı. Gelen jandarma.
Müge Hanım bir şey söyleyecek.
E tamam, jandarmayı aldın da burada da bir tane tek bir kadın oturuyor
Bir şey daha söyleyecek
O daha
deseydin.
Müge Hanım.
aşağıda evi onun.
Söylesin.
Ya yine o, o kadar inmişsin Aysel'e de. Ya arkadaşım, dağın başında üç tane evsiniz. Orada senin kızın var, karın var, Aysel var, bilmem ne var. Sen oğlunla beraber dağda bir tehlike seziyorsun.
Benim büyük oğlum da ev dedi.
Ben mesela jandarmayı aramanızı da çok manidar buluyorum.
Evet.
Onu da söyleyeyim. Yani her orada bir şey duyduğunda jandarmayı mı arıyorsunuz?
Çoğunu.
Jandarma böyle çocuk oyuncağı mı gidiyor?
Yani benim büyük oğlum da ev dedi.
E
Annesi, kardeşi
E
Oğlum söylesene taksiyi.
ve
E tamam, daha iyi, telefon açarsın, kapınıza bacanıza dikkat edin, burada birini gördüm dersin.
büyük oğlu. Yani benim oğlum güvende benim evim.
E sizin jandarmayı çağırma nedeniniz nedir?
Buyur.
Ya sizin orada dağın başına bir tane kadın görüyorsunuz.
Biz korktuk işte orada bir şey olur.
Niye, niye korkuyorsun? Kadından niye korkuyorsun? Ne yapacak sana kadın?
Yani erkek de vardır bize pusu atar bir şey yaparak diyerekten.
E, erkek varsa erkeğin sesini duyardın. Erkek varken kadın mı konuşur?
Ya her şey olabilir gece dağ başında.
Ne olabilir? Mesela ne olabilir?
Yani üzerine denk gelirsin, kavga edersin, vurur sana bir şey olur.
Hı. Tamam, o zaman her şey olabilirse belki de o adam gelir Aysel'e tecavüz eder mesela. Niye arayıp uyarmıyorsun kuzenini? Eğer her şey olabiliyorsa...
Ay Aysel'in telefonu yoktu bende.
Ya Aysel'in telefonu yoksa karının telefonunu ararsa karının telefonu karşının kapısını çalar, Aysel dikkat eder.
Yani Aysel mesafeli gece heh, gece gitmezdi oraya benim eşim.
Ya şimdi Kara Mehmet'in koyunu mu kıymetli, Aysel mi kıymetli?
Aysel herhalde.
E Aysel ama Aysel'in haberi yok dağın başında ne oldu. Jandarmayı niye çağırıyorsun o zaman?
O zaman şeyi oradaki kişiyi yakalatmak için kimse.
E sen de sorabilirsin adın ne diye, bir tane kadın sesi duyuyorsun. Abi bak, sen köyde yaşamıyorsun ki. Sen bir köyde yaşamıyorsun.
Nerede yaşıyorum ben? Nerede yaşıyorum?
Nerede yaşıyorsun? Daha...
Dağ kısmında tabii ki.
E tamam, dağda yaşıyorsun.
Ha.
E dağda zaten yan yana üç tane ev var. E kim olacak orada?
Ben her saat orada Aysel'i kontrol ediyorum. Aysel zaten rahatsız bir kadın. Ha.
E rahatsızsa daha iyi ya.
Daha çok merak etmeniz gerekmez mi?
O zaman Ay...
Bakın Mehmet Bey, bu sizin akrabanız, kuzeniniz ve rahatsız.
He. Ben Ayhan Aysel'i her saat orada kontrol edemem.
Mehmet Bey bir şey söylüyorum.
Ha.
Dur dur.
Ee, bu sizin akrabanız.
Ha.
Rahatsız olduğunu da söylüyorsunuz. Güzel. Dolayısıyla benim kuzenimin bir rahatsızlığı varsa, yalnız bir kadın oradaysa o zaman daha çok merak etmez misiniz? Ee, birisi ona başına bir iş getirebilir, bağırıyorsa, sesini duyduysa ya da kendi kendine gidip sizin söylediğiniz gibi intihar edebilir.
Yeğeni bile yeğeni bile Hilal evet.
O zaman daha çok müdahale etme hissiyatı içinde olmanız gerekir.
Ye, yeğeni bile Hilal Gülmez kendisini oradan halaların Halalarına aldırtıyor. Halasının rahatsız olduğunu ve ona bıçak çektiğini.
Ya yalan
Ha.
Vallahi
söyleme be.
Ha.
Hilal canlı yayında hiç öyle söylemiyor.
Ha.
Ama ben önce size şu dağı bir göstermek istiyorum.
Gel, gelin beni alın, halam çok rahatsız demiş.
Yok.
Ha.
Vallahi ben o gün jandarmanın oraya gelişini çok manidar buluyorum. Size diyorum ki siz bir şey yaptınız da demiyorum.
He?
Siz bir şey yaptınız da demiyorum. Ama siz aslında yani o kadının böyle intihar edeceğini falan düşündüğünüzde jandarma da gelmişken onu mu bulsun istediniz? Yani siz söylemeyin, bulaşmayın işe. Jandarma mı bulsun istediniz?
Hayır, hayır, hayır. Evet, jandarma bulsun orada kim olduğunu.
Jandarmayı niye çağırdı?
Tabii ki tespit etsin.
Nasıl edecek jandarma siz, siz düşmezseniz peşine?
Ha. Yani o kadın sesi olan yere jandarma önden gitti, ben de arkadan.
Ya iyi de jandarma ne kadar ne, ne kadar sonra geldi oraya?
İşte en fazla bir saat civarında.
E tamam bir saatte orada kadın mı kalır?
Ha. Kendi kaçmış zaten olay yerinden. Barış daha aşağıda koyun gidiyordu. Ben jandarmayı karşı, karşılama...
Ama zaten kaçacağı çok malum.
Nasıl?
Ne yapacak kadın şimdi sizin orada oturacak bir saat jandarma mı bekleyecek gelsin diye kimse?
Ya herhalde bek... Kim olursa olsun beklemez.
Tamam, jandarmayı çağırmanızın nedeni neydi işte o yüzden?
Ha. O orada olan kişinin yakalanmasını veya...
Heh, belki de yani Aysel kaybolacaktı, sizi de jandarma orada görmüş olacaktı.
Evet.
Siz de orada inek otlatıyordunuz.
Hayır, hayır, hayır. Ben Aysel'in kaybolduğunu zaten bilmiyorum.
Hı?
Aysel'in kay kaybolduğunu bilmiyordum.
O da sizin beyanınız. Siz mesajları da bilmiyorsunuz, hiçbir şey bilmiyorsunuz.
Ha. Ha. Hüseyin bana söyleseydi önceden.
Bak şimdi bir dakika.
Bilmediğinize de, bildiğinize de o kadar eminim ki kusura bakmayın yani.
Dur, dur.
Hüseyin burada burada şeytanlık yapma.
Şimdi, şimdi bak.
Ha.
Şimdi diyelim ki ben seni Aysel hepsini.
Ha ayrıca, ayrıca şunu da söyleyeyim. Müge'ye bir bağlanalım bir saniye. Dün zaten Kara Mehmet de kızınıza mesaj attığını Müge'ye anlatmış. Biz, biz sizi inandıramadık nedense. Herkes biliyor artık.
Ben tahmin etmedim. Varsa cezası çeksin.
Ceza ile alakası yok beyefendi.
Ha.
Anlamıyor musunuz siz? Bu kadın sizin kızınızla bu Kara Mehmet'i görüyor ve millete diyor ki bunu anlatıyor. Ve bu kadın bunu anlattıktan sonra da siz ve diğer Kara Mehmet tarafından rahatsız edildiğini söylüyor akrabalarınıza bu durumdan dolayı. Şimdi iki yıldır kayıp. Ay yani bu kadar çok dallandıracak, budaklandıracak bir mevzu da değil.
Ne,
Elinde kayıtlar var diyorum, inanmıyorsunuz.
ne, ne mesajımış bu?
Gördük diyorsunuz, inanmıyorsunuz. Kara Mehmet attı diyor, artık buna da inanmıyorsunuz.
Mesajın içeri mesajın içeriği ne acaba?
E işte sor işte. İşte bak abi sormaya başladın.
Ha. Evet.
Kara Mehmet, yani sana Kara Mehmet'e inanıyorsun, bize niye inanmıyorsun sorması.
Mesajın içeriğini de göreyim o zaman.
Ne mesela mesajın içeriği ne olursa seni rahatlatacak. Anlattı ya sana kuzeninin kızı.
Mesela hayvanlar geçiyordu bizim onun yerine, onu istemiyordu o. Kızım
Anlatmadı mı kız aç mısın sana yemek vereyim mi diye gördü diye anlattı ya kız.
mesajda da yazıyor mu bu?
Anlattı ya Kamuran sana.
Kamuran'ın ina laflarına inanmayın siz. Kamuran ab
Peki dün Müge neler anlattı bu yemek mevzusuyla ilgili Kara Mehmet sana?
Söyle, konuş, konuş. Bak Serap'a bile ne demiş?
Mehmet, Mehmet Bey bir dinle.
Buyur.
Evet Müge Hanım, dün yayından sonra dün yayından sonra Mehmet Soytekin'i aradım. İddialarla ilgili ilk günden beri reddediyorsunuz ya da çelişkili konuşuyorsunuz. En sonunda da hatırlamıyorum diyerek kendiniz bir beyanda bulunmuştunuz ama bu mesajlar ortaya çıktı ve bu yayında konuşuldu. Müge Hanım da dile getirdi. Ne diyeceksiniz dedim.
Önce e, gene biraz kemküm etti, reddetti. Fakat ardından Kamuran'ın dediği gibi e, aynı şekilde yemek getirmekle ilgili bir mesaj attığını bana bizzat söyledi. Ama ne zaman söyledi? Ben onu sorunca söyledi. Siz evde annesi, babası, iki abisi olan bir kıza, yirmi yaşında bir kıza gecenin saat ikisinde yemek getireyim mi diyerek ne amaçla sordunuz dedim. Ne var ki dedi, benim evimde daha önce de yemeğe gelmiş, ben onun için dedi mesaj attım. Yemek getireyim sana diye dedi. Ne olabilir, zaten evime giren çıkan insanlar bunlar dedi. Ben dedim ki gecenin saat ikinde, ikisinde mi atıyorsunuz dedim. Bu kişi yalnız yaşamıyor. Yanında ailesi var, iki abisi, babası, annesi. Niçin siz yemek getiresiniz? Ne gerek var, ne hakla bunu yazıyorsunuz dedim. Sustu. Telefonu kapattığını zannettim. Bayağı uzunca bir süre sustu. Seslendim bir iki kez. Ardından da bana dedi ki yanlış yapıyorsun. Yanlış yapıyorsun. Yani tehditvari bir şekilde yanlış yapıyorsun dedi. Yanlış yapmıyoruz dedim. Siz başından beri bunu reddediyordunuz. Yayında bu söylendikten sonra şimdi kabul ediyorsunuz ve bunun ne hakla yapıldığını sorduğumuz zaman da yanlış yaptığımızı söylüyorsunuz dedim. Bunun ardından da ben yarın avukata gideceğim. Avukatla saat birde görüşmem var. Avukata anlatacağım. Bundan sonra avukat çözsün bunu dedi ve kaçtı. Ardından da şunu da belirteyim. Gece saat ikide e, mesaj atma olayında söylediğinde hayır dedi. üç saat söyledi. dokuz, on, on bir saatleri arasında mesaj attım dedi. üç ayrı saati söyledi. Gece saat ikide değildi dedi. Yani gece saat ikide olmasa bile dokuz, on, on bir gibi de olsa o saatte niçin attınız dediğimde gene aynı şekilde e, sessiz ve e, panik halinde e, geveleyerek e, geçiştirmeye çalıştı ve ardından da bu şekilde söyledi.
Yani Müge'ye yanlış yapıyorsun diyen adam kızıyla kendisini gören Aysel'e ne yapar acaba?
Aynı zamanda Müge Hanım,
Pardon bir saniye, bir düşün bakalım.
Buyur.
Benim muhabirime yanlış yapıyorsun diyen adam kendisini gördüğünü iddia eden Aysel'e ne yapar acaba?
Vallahi onun kendi hesa- adalet hesabını versin. Evet.
O zaman, o zaman ben de derim ki
Adalete hesabını versin.
Müge Hanım.
iki kere iki, dört. Daha da başka bir şey de demem.
Vallahi
Beni de izleyen ne
cezası olan ceza
Şimdi alkış ister işte.
demek istediğimi anlar.
cezasını çeksin.
Şimdi alkış istersiniz.
Hani ne oldu, istiyordun ya, çok delil istiyordun işte, adam da söylemiş.
Söylesene taksiyi.
Bana hiçbir şey benim bilgim yok. Ben zaten normal telefon kullanıyorum.
Dur baba dur.
Ben kızımın telefonlarını kontrol...
Mehmet Bey, bilgin yoktu, öğrendin.
Evet.
E?
Bak biz Aysel ablam hepsini bize söyledi. Şimdi dedik iftira atmak suç, kızıma şey yapamasın. Siz şimdi telefon çıktı şimdi söyleyeyim. Çok dedim ben söyleme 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 sakın diye gidiyoruz dedim. Uzak kız aramız bir şey yaparlar yani. Karanın pislik olduğunu sen de biliyorsun. Şey olduğunu. Zübeyde siz köye gittiniz hepiniz. Zübeyde doğru Karanın oraya gitti. Arabaya bindiler gittiler. Sizin haberiniz yok bundan.
Zübeyde'yi yalnız bırakmadık ki.
E bıraktınız. O, o, o gün gitti Zübeyde.
Hayır.
Görmüş. Aysel gördü. Oh. Hatta o gün gittiği zaman Osman da vardı.
Hadi oraya geliyorlarmış de, de, diyor. Demiş yemek kahvaltı yapacaklar zaman tabak şey yap demiş. Zübeyde de geliyor. Eve gelir mi? Dönüvermiş Meleğin yanından doğru oraya gitmiş.
Benim bunlardan hiçbir ilgim yok.
Hani öyle Barış mesela aç diyor bilmem ne diyor.
Görmedim.
Mesela ondan önce geliyorlardı, ben görüyordum, seviniyordum yanında, yalnız insanın yanında gelmez mi? Seviyordu onları. Hep beraber yemek iç, yiyip içip gidiyorlardı. Niye, niye şey yapsın?
Kara senin evine de girdi Hüseyin. İki,
Ya geldi tamam ben baktım ufacık kızın yanında. Ben de ondan şey yapmadım bir daha, istemedim.
iki yıl aynı sofrada yemek yediniz.
Yedik, yedik ama şey olduğunu anladım.
Evet. Sen onun bir sene damına hayvan koydun.
Koydum ama sonra şey konuşuyor. Mesela gelince
Sapık.
Bunları biliyorsunuz.
sen bunu
Bunlar sizi şaşırtmıyor. Yani bunların sizi şaşırttığını düşünmüyorum.
Hayır, kesinlikle bilmiyorum. Hayır.
Evet. Ee, siz de o gece yani Aysel Hanım'ı aramak yerine Aysel Hanım'ı uyandırmak, ayıltmak yerine gidip neden jandarmayı çağırdığınız gece Kara Mehmet'le konuştuğunuzun da bence bir açıklamasını yapmalısınız yani.
Ben bu konuda hiçbir şey bilmiyorum. Aysel'in kaybolduğunu da ben o gece bilmiyordum.
Bilmediğinizi söylüyorsunuz.
Evet.
Şahsen siz, şahsen siz ee, yani bu mesajları da bilmiyordunuz.
Hayır.
Aysel'in böyle söylediğini de bilmiyordunuz vesaire vesaire.
Aysel'i, Aysel'le yaşayan kız Hilal şu karşı.
Hı? dört beş kere görüşüyorsunuz bir de siz Kara Mehmet'le sabaha kadar.
İşte jandarma çağırdım.
Barış da görünüyor.
Ne oldu? Yakalandım ettim. Bunlar görüşüldü yani. Ha.
Barış konuşuyor, siz niye? Mesela Barış konuşuyor, siz...
Ben aradım, aramadım fark etmiyorum. Bilmiyorum. Barış konuştuysa o ayrı.
Evet, siz de konuşuyorsunuz, Barış da konuşuyor. Oğlunuz da siz de konuşuyorsunuz. Niye konuşuyorsunuz?
İşte bu şahısın kim olduğu konuşulmuştur. Yakalandı veya yakalanmadı. Kim vardı?
Kim olacak beyefendi? Kim olacak?
Ha.
Orada kim olacak?
Kim olsa olabilir.
Orada kaç tane kadın var?
Orada değil. Oraya şimdi mesela turistik amaçlı gelenler de oluyor. Gece, ha, evet.
Ya turistik amaçlı sabahın köründe turist oraya dağ mı çıkacak ya?
Bak ben orada denk geldim. Mesela İstanbul'dan iki erkek gelmiş.
He.
Alkol, alkol almışlar. Ben de o ineklerin yanındayım, kilise arkasında. Ondan sonra bu kayanın yanından ses geliyor şimdi Hüseyin.
evet.
Ben dedim bu ne gece saati?
Ya bir şey söyleyeceğim. Siz şimdi turistin
Ne anlatıyor?
Ne, ne anlatıyor?
kayasına boş verir misiniz? Diyor ki kızın arabaya bindi gitti diyor ya Hüseyin senin ne için turist gelmiş ya?
Tabii. Aysel gördü, Osman da gördü. İkisi de bir bana söylediler, ben söylemeyin dedim.
Bunu bunu görülmeyecek şey görül
İnanmazlar. Sen şimdi, şimdi inanmıyorsun. Ben onu öyle desem benim üstüme iftira edecek. Kızımın lekeliyor. E bunu nasıl diyor? Lekeliyor. Kızım olmaz. Gör.
Ben şimdi görmedim.
Ama
Allah var.
Aysel görülme, görülmeyecek şeylere ta, tanık olmuş.
şimdi ben sana sor, sen söylemediler diye. Ben sana söylesem sen sö- inanır mısın bana? İnanmazsın. Sen zaten ya Kara Mehmet'in zaten ben Barış'a dedim.
O, o anda olaya müdahale ederdim.
Barış'ın kendine dedim.
Ha.
Hani oğlan olduğu zaman yaşı uçuk gitme dedim. Mesela
Ne demek erotik konuşuyor?
Hep belden aşağı Müge Hanım.
Yani şimdi hani in, in, çoluk çocuk olsun yanına olmayacak şeyler konuşuyor.
Ayıp yok. Evet, hep böyle aşağı.
He.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.